İlk olarak performansına dair bir değerlendirmede bulunan İsmail Yüksek, sadece kendi özelimde değil, takım özelinde de iyi bir maç oldu. Maça istediğimiz gibi başladık. Aynı şekilde golle başladık. Ama daha sonraki bence şanssız bir gol yedik. İlk yarı böyle bitti ama ikinci yarı öncesinde soyunma odasında daha fazlasını vermemiz gerektiğini ve daha fazlasına ihtiyacımız olduğunu, daha çok pozisyona girip daha çok gol atmamız gerektiğini konuştuk. Benim için de tabii sezona güzel başlamak mutlu etti. Şunu da ifade etmek isterim ki son üç sezondur Fenerbahçe'de yüzde fazla maça çıktım. Zaman zaman şanssız şekilde sakatlıklar yaşıyorum, bu da beni üzüyor. Benim hayatımda Fenerbahçe'de başarılı olmaktan başka daha önemli hiçbir şey yok. Bunun için daha fazlasını istiyorum, bunun için çok çalışıyorum ve bu hep böyle olacak. Dediğim gibi zaman zaman sakatlıklar yaşıyorum ama geri dönmek için çok daha fazla çaba sarf ediyorum. Bugün de çok şükür çalışmalarımın karşılığını sahada en iyi şekilde hem ben hem de takım arkadaşlarım aldık. Hepsini kutluyorum. Benim için de güzel bir gün oldu, dedi. B N F I C A maçına odaklanacağız. Artık şu maçı unutup çarşamba günü oynayacağımız çok önemli Benfica maçına odaklanacağız. Benfica deplasmanı zor bir deplasman. İyi bir taraftarı olan iyi bir takıma karşı, büyük bir camiaya karşı oynayacağız. Ama biz de Fenerbahçe'yiz. Onlar da bunun farkında ve bunu bilerek çalışıyorlar. Bu taraftar, bu camia Şampiyonlar Ligi'nde olmayı kesinlikle hak ediyor. İnşallah biz de bunun karşılığını sahada en iyi şekilde sahada vereceğiz. T A B İ K İ'de eksiklerimiz var. Bu akşamki galibiyet Benfica deplasmanı öncesinde daha fazla özgüven katacaktır. Tabii ki de eksiklerimiz var. Zaman zaman saha içinde konsantrasyon kaybı yaşıyoruz. Bu da bize yakışmayan şekilde takımı geri çekiyor. Fenerbahçe her zaman önce oynamalı ve biz bunu takım olarak biliyoruz ama konsantrasyon kaybından dolayı bazen takımda yorulduğu için geri çekilebiliyoruz. Özellikle kendi sahamızda böyle oynamamamız gerekiyor. Taraftarımız önünde daha önde, daha pres yapan, daha çok hücum yapan bir takım olmamız gerekiyor. Bunun farkındayız. İnşallah daha iyi olacak.